Kerim, en iyi M M O R P G'leri sırala. World of Warcraft,
Warcraft oynamadım da popüler oyun. Haksızlık etmeyelim. yedi olsun.
Guild Wars iki,
O Guild Wars iki güzel. Uzun zaman oynadım o oyunu. dört diyelim, daha ileri gelecektir kesin.
runescape,
RuneScape oynamadım. Onun da dünyada popülerliği var da eskidi artık, sekiz diyelim.
Black Desert Online,
Black Desert. Fazla karışık. on diyelim ona ya.
Metin iki,
<laughs> Metin iki sıkıntı. Metin iki üçüncü sıraya koyalım ya.
Knight Online,
Knights Online da çok kafamı karıştırdı şimdi. En sevdiklerimden biri. Onu ikinci sıraya koyalım ya.
Silkroad Online,
Silkroad çok oynamadım ben. Ama o döneme göre grafikleri çok güzel geliyordu. Silk Road'a dokuz diyelim ya.
Ultima Online,
Oo, yani bunun yükseklerde olması gerekiyordu da mecbur beş diyelim ona.
Elsword,
Of. Elsword'u aşırı seviyorum. Türkiye'de pek bilinmese de böyle anime tarzı M M O R P G'ler arasında bir efsane benim için. Oynanış çok güzel. Tek sıkıntı pay to win olması. Ama ona da mecbur altı diyeceğim galiba.
Conquer Online.
<laughs>
Bire kaldı. <laughs>
Birinci sırada. Yani bir ümit belki listede bu da vardır diye bekledim. Çünkü zıplayarak oynadığın saçma sapan bir M M O R P G oyunu. Yani ama bu kadar saçma sapan bir oyun nasıl bu kadar zevkli oluyor bilmiyorum. O yüzden benim için birinci sırada yerini aldı. Siz liste hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de en sevdiğiniz M M O R P G'yi yorumlara yazıp X T G oyunu takip etmeyi unutmayın.